Ya Ramazan, ya Ramazan bereketli ya. Bu tarafa da verin çay. Geçen sene yaptığım hizmetten dolayı da bir T L borcum yok. Hepsini çünkü bir ay içinde ödüyorum. Bizde mesela süpürme aracı yoktu hiç. Yol süpürme aracı. Şirketin bir tane vardı eski. Bir gün çalışıyor, üç gün arıza yapıyordu. Ben beş tane yeni aldım. Bizim de birinci derecede önem verdiğimiz, benim özellikle bu temizlik işi. Ben geçen sene hiçbir şeyi ihaleli yapmadım. Her şeyi kendi imkanımızla. Ben kimsenin ekmeğiyle oynamayacağım dedim, oynamadım. Salı günü meclisten geçireceğiz inşallah. Bu iki mahallemize de doğalgaz vereceğiz. Allah nasip ederse altı ay sonra köpek meselesini unutmuş olacağız. Biz şimdi ne yapacağız? Çok güzel örnek bir yaşam alanı oluşturacağız. O hayvanlar da bize emanet canları. Biz onlara zarar veremeyiz. Hacı abi görüşürüz.
Allah hayırlı çalışmalar versin inşallah.
Allah razı olsun.
Bak yardımcım olsun.
Allah razı olsun.
Allah utandırmasın.
Amin. Amin. Gecemiz mübarek olsun Hacı abi.